İşte bu be. Ankaragücü'nü 2-1 yapıştırıp geçtik. Ama arkadaş bizim maçlara gelince bu karşı rakip kaleciler ne oluyor abi? Bu ne? Muslera mısınız ya? Muslera kesildi resmen rakip. Allah'tan çok iyi oynadık da. O kadar şut geldi kurtardı ama yapıştırıp geçti abi Galatasaray bu formayı koy sade forması maç kazanır işte bu. Zaha da gol attı ama çok iyi oldu ya. <laughs> Hey gide hakemlerle maç kazanmaya devam ki 2-1 zar zor kazandı. Hakemler itelemeye devam ediyor. Golden önce faul var. Kerem neler neler yapıyor. Torreira, Icardi. Abi bunlar futbolcu falan değil. Gerçek oyuncu ama sinema oyuncusu. Hakemi de tebrik ediyorum. Daha da hiçbir şey söylemiyorum var ya. Lan oğlum var bak hakikaten Allah'tan şampiyonluğa şu an için oynayamıyoruz. Yani ileride oynayacağız. Daha biraz bir iki hafta geçsin. Yenildik yani. Ama abi böyle göz göre göre hakemlerin hepsi Galatasaraylı mı ya? Güzel, Beşiktaş ağlıyor. Bakıyorum Fener zaten ağlıyor. Demek ki bunlar ağladığına göre ben sade Ankaragücü'ne koymamışım. İşte bu. He he he, tiyatro spor işlere devam ediyor. Tiyatro kaldığı yerden devam ediyor. Biz zaten şampiyon olmazsak bu hakemler yüzünden olamayacağız.